Anadolu Üniversitesi birinci Yarıyıl Güz Dönemi Siyaset Bilimi ve Kamu Yönetimi Davranış Bilimleri bir, iki bin yirmi üç Vize Ara Sınavı. Soru bir. Ayşe yaptığı araştırmada kullandığı ölçeğin ayrı ayrı ölçümlerde kararlı ve benzer sonuçlar elde ettiğini görmüştür. Yalnızca yukarıda verilen ifade göz önünde bulundurulduğunda Ayşe'nin araştırmasının aşağıdaki yanlarından hangisinin güçlü olduğu söylenebilir? A. Güvenirlik, B. Geçerlilik, C. Örneklem, D. Evren, E. Hipotez. Doğru cevap A. Güvenirlik. Soru iki. Ali içinde yaşadığı toplumun üyesi olduğu, onun bir parçası haline geldiği ve ona göre davrandığı bir süreçten geçmiştir. Yukarıda sözü edilen süreç aşağıdakilerden hangisidir? A. Eğitim, B. Politik düşünme, C. Toplumsallaşma, D. Eleştirellik kazanma, E. Öğrenme. Doğru cevap C. Toplumsallaşma. Soru üç. Durkheim'a göre toplumda dayanışmanın çözülmesine bağlı olarak her yıl belirli sayıda insanın intihar etmesine ne ad verilir? A. Egoist intihar, B. Anomik intihar, C. Altruistik intihar, D. Elcil intihar, E. Kaderci intihar. Doğru cevap B. Anomik intihar. Soru dört. Engels'e göre sosyalizmin temel şahsiyetidir. Onun temsil ettiği sosyalizme etikçi sosyalizm denilmektedir. Sosyolojinin yukarıda söz edilen öncüsü aşağıdakilerden hangisidir? A. Saint Simon, B. Hegel, C. Marx, D. İbn Haldun, E. Comte. Doğru cevap A. Saint Simon. Soru beş. Comte'a göre değişkenler arasındaki gözlenebilen ilişkilerin ortaya çıktığı dönem aşağıdakilerden hangisidir? A. Teolojik dönem, B. Metafizik dönem, C. Pozitif dönem, D. Statik dönem, E. Analitik dönem. Doğru cevap C. Pozitif dönem. Soru altı. Aşağıdakilerden hangisi makrososyolojik analizin çalışma konuları arasında yer almaz? A. Kentsel suçlar, B. İşsizlik, C. Fakirlik, D. Ev dekorasyonu, E. Aile içi şiddet. Doğru cevap D. Ev dekorasyonu. Soru yedi. Araştırma problemine ilişkin yüzeysel bilgilerden çok kişilerin düşünce, görüş ve deneyimleriyle ilgili bilgi toplanması istendiğinde kullanılan görüşme tekniği aşağıdakilerden hangisidir? A. Vaka incelemesi, B. Yaşam öyküsü, C. Derinlemesine görüşme, D. Deney tekniği, E. Doküman incelemesi.
Doğru cevap C. Derinlemesine görüşme. Soru sekiz. Felsefesi diyaletik materyalizm, sosyolojisi ise tarihsel maddecilik olarak anılan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Saint-Simon, B. Marx, C. Weber, D. Comte, E. Durkheim. Doğru cevap B. Marx. Soru dokuz. bir. Doğallık, iki. Bilgelik, üç. Organiklik, dört. İşlevsellik. Yukarıdakilerden hangileri İbn Haldun'un ümran kavramının özelliklerindendir? A. Yalnız dört, B. bir ve iki, C. üç ve dört, D. bir, üç ve dört, E. iki, üç ve dört. Doğru cevap D. bir, üç ve dört. Soru on. bir. Geçmiş kültürler, iki. Güç ve otorite, üç. Endüstri öncesi toplumlar, dört. Üretim, bölüşüm ve tüketim ilişkileri, beş. İnsanın kökeni. Yukarıdakilerden hangileri antropolojinin çalışma alanları arasında yer alır? A. bir ve iki, B. üç ve dört, C. bir, üç ve beş, D. iki, üç ve beş, E. bir, iki, üç ve dört. Doğru cevap C. bir, üç ve beş. Soru on bir. Ailenin küçüldüğünü ancak geleneksel aile ilişkilerinin modern kent toplumunda da geçerli olduğunu savunan ve bu tür aile modifiye olmuş geniş aile adını veren sosyolog aşağıdakilerden hangisidir? A. Litwak, B. Ogburn, C. Murdoch, D. Engels, E. Giddens. Doğru cevap A. Litwak. Soru on iki. Nokta nokta belirgin sınırlarla çizilmiş bir bölgede yaşayan ve otoritesini bu sınırlar içinde belirgin kılan insanlardan oluşmuş bir bütündür. Yukarıdaki cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangisi doğru olarak tamamlar? A. Tebaa, B. Ulus, C. Grup, D. Halk, E. Toplum. Doğru cevap B. Ulus. Soru on üç. Dul bir kadın olan Fatma, eski eşinden olan çocuklarını da alıp dul bir erkek olan Ahmet ile evlenmiştir. Yukarıda ifade edildiği şekliyle Fatma ile Ahmet'in evliliği aşağıdaki geleneksel evlilik türlerinden hangisine örnek verilebilir? A. Sorarat, B. Berder evlilik, C. Oturak kalma, D. Levirat, E. Tay geldi evlilik. Doğru cevap E. Tay geldi evlilik. Soru on dört. Aşağıdakilerden hangisi modern ailenin temel karakteristik özelliklerinden biridir? A. İlişkilerin kan bağına dayanması, B. Secereden pay almada üstünlük ilkesinin geçerli olması, C. Aile yapısının geniş olması, D. Mirastan pay almada üstünlük ilkesinin geçerli olması, E. Yerleşim yerinin bağımsız olması.
Doğru cevap E. Yerleşim yerinin bağımsız olması. Soru on beş. Toplum bilimcilere göre kültürün bütün parçalarının herhangi bir biçimde birbirlerine bağlanmasına ne ad verilir? A. Küreselleşme, B. Kültürel relativizm, C. Etnosentrizm, D. Kültürel birleşme, E. Modernleşme. Doğru cevap D. Kültürel birleşme. Soru on altı. Aynı sosyal grup içinden evlenmeye ne ad verilir? A. Egzogami, B. Bilateral, C. Poliandri, D. Poligami, E. Endogami. Doğru cevap E. Endogami. Soru on yedi. Bir kültürü başka bir kültürün standartları açısından yargılamayı ifade eden kavrama ne ad verilir? A. Kültür boşluğu, B. Kültürel birleşme, C. Kültür şoku, D. Kültürel relativizm, E. Etnosantrizm. Doğru cevap E. Etnosantrizm. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi ikincil grupların özelliklerinden biridir? A. Yüz yüze ilişkilerin kuvvetli olması, B. Uzun süreli olması, C. Destekleyici ve dostça olması, D. Üye sayısının çok olması, E. İlişkilerde duygusal derinlik bulunması. Doğru cevap D. Üye sayısının çok olması. Soru on dokuz. Genelde orta sınıfın paylaştığı değerler, çeşitli alışkanlıklar ve ekonomik kaynaklar aşağıdakilerden hangisine örnektir? A. Baskın kültür, B. Alt kültür, C. Yüksek kültür, D. Popüler kültür, E. Karşıt kültür. Doğru cevap A. Baskın kültür. Soru yirmi. bir. Kültür paylaşılır. iki. Kültür kalıtsaldır. üç. Kültür yer ve zamana göre değişmez. dört. Kültür semboliktir. Yukarıdakilerden hangileri kültürün özellikleri arasında yer alır? A. bir ve üç, B. bir ve dört, C. iki ve üç, D. bir, iki ve üç, E. bir, iki, üç ve dört. Doğru cevap B. bir ve dört.
Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.